İşte arenadan yarım sıkıntı sıktım. Niye? Yeah. Ee, Dediğim yarışmasından nömremi yazan kimi kazan. <laughs> Welcome to PUBG Mobile.

Özüm oynayacağım. var? Var. var. Nice Güzel shot! sen evet, pideyim ya. Tarsın sen hep sikim. Tüm M24 şerefsiz. Bot Blin. <laughs> Karakalı Arman hiç kal alamamışım. ya Hayır 3 nefer ben de devam edeceğim Enemy down 3 <laughs> <laughs> yani tane bak sınıf şey The blue team is in the lead. Oto. Ya pat çatdı. Aha. Ya burada çalda bot. Qaxtandanla girməklə dəy. 3 nömrə botu. Bot.

Tam xal çəkdi bura alıb sonra. Yenə. Bir sezon 99-da qaldı, yufsuz yemədi. Mükəmməl heç nə götürə bilmədi. <laughs> sen sən ala, əlindəki paltarları dəyişirəsən. Utandırma məni. da böyle de utandır demedim Ayaq şahadi palta giyin. kim giyin da, mənim kim paltadan zıbdan giyin. Ayaq şahadi palta giyin. Ayaq Başında içində çıxar. Başmanı Salam Fətəh, salam, xoş gəltdin əzizim. Əşərlə e, səl gəlmişəm, belə mən kontrollerimi də düzəldim. İzle de yaka sabir edelim istemiyorum bu konuştuklarına takımıyım tamam, tamam tamam Ya da baş. Ata ata Problem <laughs> <Kabim> değil <laughs> Salam papa salam hoş geldin Papa? <laughs> Şu an adı öyle adı neyim DT papa adı Evet <laughs> Ne yaparsan biraz, ne var ne yok <laughs> falan. E, Örneğin gecelisene de, mazaran sen, <laughs> <Tamam, tamam, tamam. gülüyor> e sen diye Yo'lna sizga zo'rat edi. Lekin faqat ma'qul. Maraqa kezib turib, polga pisti. Ha, bog' bo'lmayapti. Nima bilan til xorobasan? Qo'yver. Yo'q, menga hamda. Ketdik. Tamat hech nima bog'da. 100 manata Fuat 100 manata satıram. Nömrəm var 666 Tundir. Nömrəmi qoymuşam. Sonuncu videoda nömrəm var. Welcome to PUBG Mobile. Thank you. Atlam buradan mı? Hmm. Burada bir şey atlam Hemen burada atmalı mı? Bot. E yok burada da atırdı. Beş. Evet. Bir de We will be taking off soon. Be prepared. Ben de yayında bakıyorum nasıl paslırsan da telefonunda yoksa yayın oturup pişirer mi veren mu? Arası çıksın pastır. Pah pah pişirip pişirip oturup pişirer mi yayın? Ya oturuyor normal. Başta pişirip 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 Bakalarım gelir. Önemli bir program taktım Telefon 120 FPS'ten girdim. Oyunu. Hmm. Bir saat özne gelen info <laughs> Tamam. Kart tapsın değişer. Scar. Hı, -hı. kar var burada gel I got supplies. Araba çimri zancı değil. Gel göt skarı. Çaldım çaldım. Karda da. 5 altta cevim sen. Anam. Ay aşağıda işaret koymuşum, ama tut koy. Ve sen ne dedin? Anne sen. Gel aşağıda. Ama cevcudlarım mı yok? Gel benden.

üstü koyacaklar seni. Bekle. Şahlar yine deyirəm TikTok evet. hesabını 100 manata satıram isteyenler olsun Mən sonuncu videoda da sonuncu nömrəmi yani WhatsApp nömrəmi Çünkü olanlar gəlsin yazsınlar WhatsApp demişin, WhatsApp nömrəmi yok koymuşum. Sonra ben sen WhatsApp'ını bir çok şimdi ben abi. Peki. Cümler şöyle şey. Geldim Revan Nasıl Etrafıma toplanın. 50 metre. Her kabanda. Bir dakika.

Allah kömə. Elə-elə tokladım, eşidə bilməm. Götürəmədin indi? Ay, hə, yoxdur da. Xeyfdəsan bura? Amma. Oh my god. Məzəli sən bura atdın məsələn. Ay, yoxdur. Avad götürürsən ki, bax çanta var. Ay, bir də nə üçük sözümdədik ki o? Alo, mən səhər. Var idi 400 qız. Və 3 var idi 400 salam blink. 9k-dır, 100 manata satıram.

Esports adamlarıq sen değil yanımızda Bana baş şerefsiz bak harada da info Bırak info ver de. kardeşim sen elin onda info ver Info ver <tutur> <tutur> Ben biniz dağın altına vurdum Buradadır Mark the location Çin okay. Bizə vaman düşdü. Inventariy yandıjó. Və. Yazdım. Gəl, biraz səndən alım, o ödəcəmsən. Yox dostum, 180 OJ-nə də 10.000 OJ-də versən öyrətmərəm. правом движении. Я говорю, я говорю, я говорю, я говорю, я говорю, я говорю, я

What location? Sergov deyəcəydim öldürdülsən. Öldüm mən. İşarə atdımdan ora. Oradan birini bayıtdım onu. Gəl, gəl. Dilə məcə. Dostlar gələrə-gələrə. именно меня А там что? 24 ne vurmuştu sen AVM ile bayakçıla M24 idi AVM4 Gəncə də sən Artım Gədək bir gün damla oynayaq, sən ürəyəm patdır Qabağımda, solda Üstünə gəlir ben görmem, bir şey vermem daha doğrusu. Ben de telefonda grafik olmadı, evin alındı, evin alındı. Bu? Oh. Bu şey solda, solda, solda. Gördüm, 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 gördüm. Allah zeyf O ben de her şey ultra da adım, önce ben görürüm. 3 km de görüyorum. Ben böyle, idi ya. Birini almışım, birini almışım. Yok yok biri de bu tarafa geldi bu sefer. Zana ba 20 mesaj diye mi ne var zana ba? Hı. Ya. de merak aldın. Ben ha bu kutusu 71 hasar vermişim. 71, 75 de yok. Yo, ağzı sıkılaştı. Ne 100 matı saklıyorum. 100 matı satıyorum. Bu bilgilerin saçını başlattı. Var hesap. Kası Gelen sezon hesabı var elimde kasmaga. Çinene de. Evet. İş yoldaşım var. 700 manada satır. Yani, Haradasa 1500 deyiz ki hesap tutursa pul lazım. Ne var sende hesabda Ne yok ki ikinci real pastan beri oynayır. Mezeler sen ha? Hamsın da alıp. Videosu var. Ne deysem bu? Videosu... E, ıı, TikTok'ta var. hafıf atarsan. WhatsApp-dan atarsan baxaram hesabə. Gəl,dirsən 6 il arası belə alarsan. Hər şey var, biz buz da alırız. Foto bitmədi. Buz yarar. Sən si, axodum yoxsa gəl fürsiz si, şarjal qarmağa, mən hə? də çişkanın yandıraram siqitsən. Çişkan hmm. səsni din. Eğincanı elikta çok bakanla kolur oynuyordu. Yandı, yadımdan sıkılıyor pek al. Aya, her elit gün bir denesini tirim. Eğer de kadar. Eta zesi Bu da kolur Bir o nasıl alayla koyduğunu karşılasın Ne orada ciddi karmış hep. O evli başladım Bəy, şou mənimlə sənsə. Nədirsən, Ay Lord. O da açdıraq, VS-yə salmısan. Yayında da baxsınlar. Takibçilərimi satmıram heç uşaqlar. Mənim o bir sə hesabım var da, 18200 nəfərlik. O bir sə hesabımı da etiketləmişəm də son videoda. Orada da mənim bütün takipçilərim. Ləvən nə deyəsən? Şəliyəyisən. Səlah VS-lərə. Призван, жесткие и эмоцион, через анкан тролля. Бл***